Knight Online okuluna hepiniz hoş geldiniz dostlar. Bu videoda birazcık int B P üzerinde konuşmak istiyorum. Yani rehber tadında olacak. Herhangi bir önümde metin yok. Aklımdan direkt int B P ile alakalı ne varsa anlatmaya çalışacağım. Yani yazılı metinden ziyade karşılıklı sohbet tadında olacağını söyleyebilirim. Ayrıca bana çok sık sorulan sorularla alakalı da birkaç bilgi vereceğim. Şöyle ekran olarak da birazcık koyu bir tema tercih etmek istedim ki telefondan izleyenler, gece izleyenler falan gözleri yorulmasın. Ayrıca yemek yiyenlere afiyet olsun, uyuyanlara da iyi geceler dileyelim. Genelde böyle yemek yerken ya da uyurken izleyenler varmış. Kendilerine selamlarımızı yollayalım. Hazırsanız başlayalım dostlarım. Şimdi öncelikli olarak int B P nedir? Normalde klasik olarak alışılmış oynayış tarzlarında Priest ya defansif olur, C C veya D B şeklinde ya da S T R B P olur. int B P çok yaygın değildi. Yine tabii ki oynayanlar vardı ama tek tüktü. Özellikle bizim serimizden sonra da birçok kişi int B P'yi tanıdı, int B P ile tanıştı ve deneme fırsatı oldu. Hatta oyuncuların çok sayıda arttığını da geri bildirimlerden öğreniyoruz zaten. Birçok kişi biliyor ama mesela birçok konuda eksikler. Tabii ki bunu oynadıkça tecrübe edecekler ancak ben elimden geldiğince bunu sözlü olarak da sizlere anlatmaya çalışacağım. Ben burada anlatabildiğimi anlatayım, geri kalan sizin tecrübenize kalsın. Öncelikli olarak int B P nedir? Int üzerine yapılandırdığımız, atak olarak oynadığımız bir Priest oynayış biçimi. S T R B P'yi int B P'den ayıran en büyük özellik atağı. Çünkü S T R B P taktığı itemler gereği çok daha yüksek ataklara ulaşabilen bir karakter. Birincisi çift el silah takıyor. Bu yüzden de daha büyük atak aldığını söyleyebiliriz aslında kabaca. Tıpkı Warrior'da çift el taktığınızda atağınızın düşmesi ama R ataklarınızın daha hızlı vurması gibi. Aslına bakarsanız mantık birebir aynı. S T R B P'nin genellikle H P'si daha yüksek, defansı daha azdır. Bu durumun tabii ki yapılandırmaya göre değişiklik gösterdiğini söyleyebilirim. Ancak çıplak iki çarı koyduğunuzda H P'si daha yüksek olacaktır. Çünkü biz int B P olarak yüz altı S T R, iki yüz elli beş int veriyoruz ve yüz yirmi bir H P verebiliyoruz. Ama S T R'nin öyle bir derdi yok. Int'e çok az bir miktar veriyor. Yanılmıyorsam ya altı ya sekiz puan falan veriyorlar. Kalanın tamamını H P'ye gömüyor. Yani nereden baksanız aramızda belki kırk elli H P bir stat farkı var. Doğal olarak taban olarak zaten bizden H P olarak önde başlıyorlar. Şimdi ne dedik? Atak dedik, H P dedik. Defansın düşük olma sebebi biz bildiğiniz sağlam bir zırh takıyoruz aslında. En kötü itemimiz Triel zaten. Hani Triel'in defanslığı mesela artı yedi defans yüz kırk beş. Ancak onların takabileceği en baba ortalama item söylüyorum. Mesela Fabric dokuz olsun. Şöyle Fabric dokuza bakacak olursanız altmış dört defans olduğunu görebilirsiniz. Arada tam olarak seksen bir defans farkı var. Bu sadece göğüslük için. Diğer parçaları da hesaba kattığınız zaman arada uçurum bir fark oluşuyor. int B P'nin de avantajı burada ortaya çıkıyor. Zırh taktığı için daha defansif bir karakter oluyor. Bu da daha fazla hayatta kalabileceği anlamına geliyor. Yani kıyasladığınız zaman S T R atağı çok yüksek ama defansı düşük. H P'si ortalama bir karakter. int B P ise atağı ve H P'si ortalama, defansı ise yüksek bir karakter. Genel olarak kalkanla da oynayabiliyoruz. Yani biz defansif oynadığımız zaman şu şekilde A C'mi de atayım. Defansımın bin altı yüze yaklaştığını görebilirsiniz. Normal bir rock karakterinin defansı işte bin yüz, bin iki yüz falan oluyor. Ve bu defanslara ulaşan rocklar genel olarak elit diyebiliriz. Yani Holy ve Krowaz takan, Takıları en azından artı bir, artı iki, belki artı üç takan rogue'lar olduğunu söyleyebiliriz. O yüzden bakarsanız elit bir rogue'a bile göre defansımız çok yüksek. Bu yüzden de S T R B P ve int B P birbirinden ayrışıyor. Tabi bu video ikisinin farklarından bahsettiğim, hangisinin daha iyi olduğundan bahsettiğim bir video değil. Sadece genelde S T R B P çok bilinen bir karakter ama int B P çok bilinmiyor. Aslında ufak çaplı ikisinin arasındaki farklara değinmek istedim. Şimdi geçelim int B P'nin detaylarına. Öncelikli olarak skill ve statlardan bahsetmek istiyorum. Stat dağılımımız fix, hiçbir zaman hiçbir koşulda değişmez. Tek bir istisna var. Setinizin artısı. Örnek veriyorum, siz yedi set takarsanız eğer göğüslüğünüz yüz altı S T R ister. sekiz takarsanız yüz sekiz S T R. Yani burada sadece S T R vereceğiniz iki tane stat değişiyor. Tabi dokuz falan takıyorsanız o artık birazcık uç bir örnek. Ona pek girmeyeceğim. Ama genel olarak yedi set taktığımızı iki parça Krowaz, iki parça Holy şeklinde ya da üç parça Holy nasıl arzu ederseniz. Bu da yüz altı S T R vermemizi gerektiriyor. Int'i iki yüz elli beşte fullüyoruz. Kalanın tamamını H P'ye gömüyoruz. Hiç sekmiyor. Ve rep aldıkça int vermeye devam ediyoruz. Şimdi gelelim skill'lere. Skill dağılım şekli tamamen oyun tarzınıza bağlı. Örnek veriyorum, iki tane P C'niz vardır. Town'daki çarınızda kendinize buff atarsınız. Kendiniz D B olursunuz. Güzel midir? Evet güzeldir ama burada bir eksiklik var. A C alamazsınız. A C'niz eksik olacağı için defanstan bir tık geri düşersiniz. Bunu unutmayın. Yani bu hareketi yaparken defansınızın bir tık aşağı geleceğini göz ardı etmeyin sakın. Genellikle oynayış tarzımız C C olduğu için C C üzerine konuşacağım. Bir takım oyuncusuysanız ve int B P oynuyorsanız Malice açmanıza gerek yok. Çünkü takım oyuncusuysanız zaten yanınızda illaki bir D B olur. Bu yüzden Malice açmak üç puan boşa harcanmıştır. Eğer o üç puanı Aura'ya verirseniz hem toplu A C'nizi açabilirsiniz hem de üç yüz elli A C'nizi. Bu da sizin için bayağı bir avantaj. Çünkü partiye tek tek üç yüz A C dağıtmaktansa tek seferde attığınız zaman oldukça vakit kazandırıyor. yetmiş altı aura bu yüzden çok kuvvetli. Zaten Master on iki vermek zorunda olduğunuzu söylememe gerek yok. Ve altmış Hell de standart. Yani altmış Hell ve Master on iki aynı, sabit. Yine aynı şekilde hiçbir koşulda değişmiyor. Sadece aura'ya verdiğimiz rakamlar değişiyor. Eğer bireysel bir oyuncuysanız genelde dizilim yetmiş üç aura, altmış Hell, on iki Master, üç Spirit olur. Bu arada Malice'i kullanabileceğiniz çok az slot var. Genel olarak altı yediden daha fazla vurduğunuz slotlara Malice kullanmak daha mantıklı. Çünkü daha az vurduğunuz slota zaten Malice atmanıza gerek yok. Vuruşunuz da aynı. Yani bir Malice atacağınıza bir atak fazla yapsanız slotu çok daha seri kesersiniz. Ha çok eziksinizdir, mana masrafı yapmak istemiyorsunuzdur. O belki bir nebze anlayabilirim ama onun dışında elit bir int B P'yseniz zaten atak yapmanız çok daha mantıklı. Mesela benim çarımdan Malice atıp da slota girdiğim hiçbir mob yok. Eğer zaten Malice atmam gereken moblar varsa yanımda D B'nin olması gerekir. Buna da örnek vermek gerekirse işte B F, Dışkro, Evil Wizard vesaire slotlara örnek gösterilebilir. Oralarda zaten yan D B'niz olmadan bu slotlara dönmeniz çok zor. Yani illaki yanınıza bir priest koyacaksınız, e bir zahmet D B koyun. Mantık bu şekilde. Eğer ki ben sadece Genie farmı atıyorum, onun dışında hiçbir yerde farm atmayacağım kardeşim diyorsanız sizin skill diziliminiz ise Restore, yani yetmiş beş hel vermeniz gerekiyor ki mükemmel bir skill'dir. Yani beş buçuk K canınızı yeniler. Bastığınızda iki buçuk artı üç K'da bastıktan sonraki yirmi saniye boyunca yeniler. Böylelikle bu beş buçuk K'lık can sizi sürekli hel alma derdinden kurtarır. Yani yaklaşık olarak üç tane bin dokuz yüz yirmi hel atmanıza değerdir. Sizin üç kere hel almanıza engel oluyorsa slotu çok seri döndürür. Bu yüzden de yetmiş beş restore sizin Genie farmı için yapanlara konuşuyorum. İlk açmanız gereken skill. on iki master, kalanı da aura'ya veriyorsunuz. Sistem bu şekilde. Bunun dışında zaten bir dizilim yok. Eğer fanteziye girmek isterseniz on K hel'i Gidip master verirsiniz ya da C C'yi fullersiniz falan, hani birçok yöntem var. Bu tamamen oyun tarzınıza bağlı. Ancak temel taşları benim anlattığım şekildedir. Bunun dışına pek çıkmamaya çalışın eğer çok fazla bilmiyorsanız. Tabii ki oyun tarzınız farklıysa zaten siz kendinizce yorumlar, ulan ben bunu bu şekilde kullanırım daha iyi olur dersiniz. Şimdi geçelim en çok tartışma yaratan item dizilim şekline. Burada kaydı durdurdum. Gittim arka tarafa. Cowbook'ta diye bir site var dostlarım. Birçoğunuz biliyorsunuzdur. Alt tarafa linkini de isterseniz bırakırım. Buradan itemleri dizip kaç A P kaç H P olacağını görebiliyorsunuz. En çok sorulan soru, hemen ekrana görüntüler gelsin. yedi Holy Animor mu? yedi Smite Hammer mı? Dostlarım bak, bu konu öyle o kadar net bir cevap ki hani tartışmaya bile gerek yok ama artık ısrarla anlamayan arkadaşlar var. Hala Holy Animor'un takılabilecek bir item olduğunu söylüyorlar. Bu yüzden çok net şekilde, keskin bir şekilde Smite Hammer takmanız gereken tek itemdir. Holy Animor'la kıyaslandığı zaman. Asla asla asla.
Two thousand years later.
Asla ve asla Holy Animor gibi bir item int B P'nin lügatında yazmaz. Hiçbir koşulda bakın. Net şekilde konuşuyorum. Hiçbir koşulda. Ha birisi gelir der ki al kardeşim elimde dokuz Holy Animor var. Ben manyağım ve bunu sana beş G B fiyatına vereceğim der. O zaman alırsınız, hiçbir şikayetim yok. Ya da rastgele sekiz Holy Animor vardır bankada. Sallarsınız boost'ta dokuz olur. İdarelik takarsınız yine anlarım. Ama onun dışında ben bunu ana item yapacağım falan demeyin. Artı on olsa bile takılmaz. Neden takılmaz? Çünkü ona o parayı vermezsiniz herhalde diye tahmin ediyorum. Zaten karşınıza geldi. Arada iki yüz atak gibi bir fark var. iki yüz atak demek moblara çok daha az vuracağınız anlamına gelir. Belki beş yüz, belki altı yüz, belki daha fazla. Mob'dan mob'a değişeceği için bunun üzerine yorum yapmayacağım ama bariz bir şekilde Holy Animor Smite Hammer'dan kötü bir itemdir atak bakımından. Defans Priest'seniz hiçbir itirazım yok. Rahat rahat takabilirsiniz. Zaten o zaman da Smite Hammer'la işiniz yok. Hiçbir işinize yaramaz. Hatta olayı bir tık büyütelim. sekiz Smite Hammer mı yoksa dokuz Holy Animor mu diyelim. Ekran yine gelsin görüntüler. Aradaki farka bakın dostlarım. Sizce dokuz Holy Animor'a o parayı vermeye değer mi? Soruyorum. Sunucunuzda fiyatının ne kadar olduğunu bilmiyorum. Ama mesela ben Altar'da oynarken sekiz G B civarındaydı. Artı sekiz Smite Hammer güncelini bilmiyorum. Hiç sanmıyorum ki sekiz G B fiyat verip dokuz Holy Animor alabilirsiniz. Ki orada eğer lobo yoksa takabileceğiniz en baba Mace Defans Priest'ler için. Yani oldukça pahalıdır diye tahmin ediyorum. Yani denk geliyorum, Holy Animor takıyorsunuz. Takmayın abi. Harcadığınız her kuruşa zarar. Yani bunu bastıra bastıra anlatıyorum ki bir daha bir daha karşıma gelmesin. Bu soru sorulduğunda artık bu videoyu yönlendireceğim. Gidin orayı izleyin abi diyeceğim. Çünkü hani pahalı olduğu için bir tık daha hani Smite Hammer'a mesela işte sıfırdan başlayan bir insan nereden baksanız yirmi M, otuz M, belki elli M fazla veriyor. Vermemek için acaba Holy taksam olur mu falan olmaz abi. Olmaz. Holy takacaksanız gidin Mace alın görevden, o Quest Mace'i basın. Smite Hammer'dan bile daha iyi bir item, mükemmel bir Mace. Ben neden basmadım diye soracak olanlar olabilir sıfırdan serisinde. Çünkü para verip basmama gerek yoktu. Mantık bu kadar basit. Bizim orada Rosetta için konuşuyorum. Zaten Rohoya gibi bir item takabiliyorum. Ne gerek var bunu takmaya? Genel olarak oyuncular yeni sunucularda olduğu için Smite Hammer veya Holy Animor tercih ediyor. Holy Animor tercih edilmemesi gerektiğini altını çize çize söylüyorum. Bizim sunucuda zaten tercih edilmemeli de ama yeni sunucularda belki bir ihtimal verenler olabilir.
Vermeyin diye tekrardan söyleyeyim. Gidip artı altı takın, artı yedi Smite Hammer takın ama artı sekiz, artı dokuz Holy'e falan para vermeyin. Şimdi sorulan ikinci bir varyasyonu var bunun bir de. Acaba sağ ele Smite Hammer taksam, sol ele Holy Animor taksam, oradan bir M P Recovery özelliği var, onu alsam nasıl olur? O da olmaz. Neden? Çünkü zaten elit bir int B P'yseniz neredeyse slotların tamamında sıfır masrafla farm atarsınız. Hangi slot olursa olsun belli bir A P'ye ulaştıktan sonra mana harcamamaya başlıyorsunuz. Yani sol elinize taktığınız Holy Animor işlevsiz hale geliyor. Bu yüzden de sol ele takılabilecek alternatifler var. Lobo, Lycon veya Lupus takabilirsiniz. Bunlar takılabilecek en iyi sol el itemler. Bütçeniz yetmiyorsa dandik bir M P Recovery takarsanız bu, bu sizi oldukça idare eder. Ama gidip Holy Animor takmayın çünkü, çünkü oradan alacağınız M P Recovery size yeterli gelmeyecek. Özellikle sağ el takanlara söylüyorum. Hani ben oradan sağ ele M P Recovery takarım, işte sol ele ikinci M P Recovery takarım, daha fazla bana yenilerim. Olmaz abi. Slotu yavaşlatırsınız. Çünkü Holy Animor Smite Hammer'a göre çok daha düşük hasara sahip bir silah. Bu da sizin slotu daha yavaş döneceğinize, uzun vadede çok daha az mob keseceğiniz anlamına gelir. E bu da sizin kastığınız parayı doğrudan etkiler. Hani siz her slotta bir mob eksik keserseniz gün sonunda ne kadar fark olabileceğini bir düşünün. Yani manadan kar edeceğim diye farmdan zarar ediyorsunuz. Yani bunun matematik hesabını yapmayacağım ama saat sonunda en az belki de bir M eksik kasacaksınız, öyle söyleyeyim. Bu güne vurduğunuzda, aya vurduğunuzda sonuçta sürekli farm atan insanlarız. Deli dehşet farklar yapıyor. Bu da sizi zarara sürükleyecektir. Şimdi herhalde Smite Hammer ve Holy Animor tartışmasını kapatmışızdır diye umuyorum. Int B P'yi bilmeyen dostlarımıza şu bilgiyi de verelim. Sadece sağ elden atak alıyoruz dostlarım. Sol elden herhangi bir atak almıyoruz. Atak almamız için taktığımız itemde int bonusun olması lazım. Örneğin Lupus Hammer. Ben bunu taktığım zaman gördüğünüz gibi bin sekiz yüz altmış dört olan A P'm bin dokuz yüz elli dokuz oluyor. Çünkü buradaki yirmi dört int'in efekti bu. Zaten Lupus Hammer'ın çekirdek int B P itemlerinden biri olmasının sebebi bu. Yani yirmi dört veren bir takı çok kıymetlidir. Örnek veriyorum, ben Pontus iki takıyorum, on altı int veriyor. Glass bir var, on beş veriyor. Ki artı üç bile olsa yirmi beş veriyor bu arada. Bizimki yirmi dört veriyor. Goddess artı üç otuz beş veriyor bakın. Ve bizim en çok int veren takımımız Goddess neredeyse onunla yarışacak. Cleric on iki veriyor. Golden takarsanız da yanılmıyorsam yirmi veriyor olması lazım. Yani yirmi dört veren öyle bir item yok. O yüzden Lupus çok kıymetli bir item. Bütçeniz yeterliyse ilk almanız gereken itemlerden birisi. En çok sorulan ikinci bir soru, neden S T R kol basmıyorsun? Zaten videonun başında aslında bu konuyu anlatmıştım. Biz atağımızı int'ten alıyoruz dostlarım. Int'ten aldığımız için S T R basmanın bizim için herhangi bir avantajı yok. Şöyle bakın, otuz S T R veriyor değil mi bu? S T R'm şu anda kırk dört, parantez içinde görüyorsunuz. Atağım da bin dokuz yüz elli dokuz. S T R'yi bastım, hala bin dokuz yüz elli dokuz. Gördüğünüz gibi S T R arttı. Bana hiçbir faydası yok. Çünkü ben atağımı S T R'den almıyorum. Bu arada ufak bir bilgi. Biz Priest Weapon takıyoruz. Bunun antisi falan yok diyorlar. Var dostlarım, bu item club bir itemdir. Bu yüzden S T R kol basmıyorum ve basmamıza gerek yok. Çünkü hiçbir işimize yaramaz. Şimdi int B P ile alakalı bu tartışmalı konuların neredeyse tamamına cevap verdiğimize göre artık item yapılandırma şeklinden birazcık bahsedelim. İtem olarak takacağımız seçenekler çok geniş kapsamlı. Ancak en iyi dizilimler her zaman dengeli olanlardır. Zaten int B P dengeli bir char. Örnek veriyorum, benim en çok kızdığım ve yapmayın, yani üzerine vurgulayarak yapmayın, bu itemleri takmayın dediğim itemlerden bahsedeyim. bir. Golden Earring, iki. Platinum Ring. Neden bu itemleri tercih etmiyoruz? Dostlarım, Golden Earring dediğimiz item dümdüz int itemidir. Platinum Ring de aynı şekilde. Ekstra hiçbir özelliği yok. Ufak çaplı defanslar sizi kurtarmaz. Eğer okçu oynarken Dual üç Elf Ring, Dual üç Silver Earring takmıyorsanız, Warrior oynarken Dual üç Diamond Ring, Dual üç Opal Earring takmıyorsanız, int oynarken de bu itemleri takmıyorsunuz. Neden? Çünkü herkes bilir ki bu itemleri takarsanız kağıt olursunuz. Adam sizin yanınızda yürürken keser. Bunlar hiçbir zaman tercih etmediğimiz itemler. Tabii ki basit istisnalar var. Örnek veriyorum, çok elit bir char yapmışsınızdır. yedi baklı setiniz vardır. Artı üç glass'ınız, artı üç god'ısınız vardır. Sağ elinize sekiz Rua, belki dokuz Rua. Sol elinize yedi Lupus. Dual iki veya Dual üç Pontus'u koymuşsunuzdur ring olarak. Zaten bu char'ın defansı, canı mükemmeldir. O zaman küpeleri atağınızı arttırmak için Dual Golden Earring takabilirsiniz. Yahut bir tane Golden Earring, bir tane işte V S ya da Cleric. Hani H P ihtiyacınız varsa V S, Resist'e ihtiyacınız varsa Cleric tercih ediyoruz. Ona göre yerleştirebilirsiniz. Mantık bu şekilde olmalı. Dengeli gitmelisiniz. Özellikle en çok kızdığım yeni sunucularda oynayıp Pontus'a ulaşamayan oyuncuların gidip Golden Earring takması. Ya dostum zaten sen sunucunda bulunmadığı için bu item. Ya tabii ki R O F var yanılmıyorsam orada ama herhalde ulaşılması çok zor bir item. Alabiliyorsan tabii ki R O F al ama alabileceğini sanmıyorum çünkü çok uç rakamlı itemler bunlar. Zaten el mahkum Platinum Ring takıyorsun. Oradan zaten bir defans, bir H P kaybın var. Gidip neden Dual Golden Earring takıyorsun? Senin oraya V S veya Cleric takman gerekiyor. Yani bunu bu şekilde dengeleyebilirsin. Yoksa C Z çıktığında seni patates ederler. Bu konuda hemfikir olduğumuzu düşünüyorum. Ben defansif bir oyuncuyum ama dikkat ettiyseniz dengeli gitmeye gayret ediyorum. Ben kendi char'ımı bu şekilde yapılandırdım. Çok memnunum. Yani sözün özü bu dostlarım. Warrior yapılandırırken takılan itemlerle int B P'yi kıyaslayabilirsiniz. Hani mesela Warrior ne takıyor? Hmm, ben de bunu taksam nasıl olur diyebilirsiniz. Aslında mantık tamamen aynı. Önemli olan sadece canınızı, defansınızı ve atağınızı dengeli şekilde arttırmak. Safi atağınızı arttırdığınız zaman defans ve H P geride kalıyorsa siz C Z'de farm atamazsınız. Golem türlerine gittiğinizde sen vurursun ama onlar sana vurur. Yani her geldiğinde Jenny'de bak kendini yatmış olarak bulabilirsin. Ama eğer benim dediğim çarı dizersen belki T S'siz bile o slotları dönebileceksin. Yani durum bundan ibaret. Tabii ki itemlere değindik ancak kalkana değinmedik. Kalkan da dostlarım tamamen sizin oynayış stilinize bağlı. Eski bir sunucudaysanız ve adaga alma imkanınız varsa adaga alacaksanız eğer aslında sizi bir adım öne taşıyor. Sebebi adaga Jamadar veren bir shield ve rogue'ların yüzde yüzü Jamadar takar. Kimisi çift eline, kimisi sadece sol eline. Ancak Dagger daha pasif Jamadar'a göre. Bu yüzden Jamadar defansımız Dagger defansımızdan daha önemli. Kalkandan eğer Jamadar defansı alırsak e zaten bizim atak beltimiz çakılı şekilde bir anti belt, yani glass. Buradan zaten Dagger alıyoruz. Çok ihtiyacınız varsa buraya bir tane Iron Neck yapabilir, Dagger'ı oradan destekleyebilirsiniz. Yahut bütçeniz varsa benim gibi en azından ortası A, bütçeniz yetiyorsa ortası S bir Draki edinebilirsiniz. Bu şekilde oldukça anti kazanır ve çarınızı tank hale dönüştürebilirsiniz. Ya da bu şekilde tercih etmeyebilirsiniz. Kolye ve beltten Jamadar defans alırsınız. Kalkanınızı Gap tercih edersiniz. Bu sizin içerinizde bulunduğunuz takıma bağlı. Çünkü Warrior ağırlıklı takımlara Gap genelde daha iyi gidiyor. Yani melee'ye karşı melee olduğunuz için. Ama Asas'lara karşı oynuyorsanız genellikle Adaga daha iyi bir tercih oluyor.
Bu tamamen sizin oynayış stilinize, bulunduğunuz takıma, sunucunuzun durumuna bağlı. Mesela Rosetta Mage ağırlıklı bir sunucu. Çok fazla Mage team var. E doğal olarak mesela benim Cleric'i değiştirme lüksüm yok. Ne kadar V S takmak istesem de resist'e ihtiyacım var. Bu yüzden Cleric'leri mesela dual şekilde yaptım gördüğünüz gibi. Buradan kırk resist alıyorum. Mantık bu şekilde ilerliyor. Yani bu sizin oynayış stilinize, bulunduğunuz takıma ve oynadığınız sunucuya göre değişiklik gösterir. Şimdi diyebilirsiniz kardeşim sen o kadar konuştun, peki sen ne item dizdin? Hemen kısaca bir item tanıtımı da yapayım sizlere. Dual üç Cleric, Dual iki Pontus Ring, Glass bir. Bu tabii ki iki olacak, üç olacak ilerleyen zamanlarda. Goddess iki. Bunu zaten bir önceki videomu seyredenler bilir. Goddess'ı bulması zor bir item. O yüzden bunu henüz üçleyemedim. Yakında üçlenecek. Şu anda üç parça yedi trial'im var. Ancak onlar holy olacaklar. Onların da vakti var. Çünkü bu çarı aktif olarak oynamıyorum. yedi Adaka kalkanım var. Bir tane dagger, bir tane spear talyan var. B A A şeklinde bir drakin var. Hem Jamadar hem dagger alıyorum. Hem de güzel bir health veriyor bana. İtemlerim şu anlık bunlarla sınırlı. Ancak H P setiniz olmadan da int B P oynayamazsınız, bilginiz olsun. Ben artık elit bir int B P olduğum için zaten çoğu itemimden H P alıyorum. Pontus'tan alıyorum, Cleric'ten alıyorum vesaire. Hani sizler duruma göre bir H P set yapmalısınız. Örnek veriyorum yedi trial set ya da işte sekiz pepper set de olabilir. Mümkünse old birkaç H P takı da ideal işinizi görür. Bu şekilde undunuzu alırsanız rahat rahat C Z'de farmınızı atarsınız. Zaten şöyle üstüme bakacak olursanız neredeyse pus setimin tamamının olduğunu görebilirsiniz. Bir tek tattoo eksik. O da etkinlikten falan denk getirdikçe takıyorum. Ben şöyle life gem'i bastıktan sonra ve H P setimi giydikten sonra unt alınca canım yaklaşık olarak dokuz K'yı buluyor. Tabii ki burada kanat olsa, işte tattoo olsa ya da daha kaliteli bir H P setim olsa çok daha yukarılara çıkartabilirim. Hatta benim bunu on bir on iki K'yı görmüşlüğüm var. iki yüz elli beş int vermiş halimle. Ya bu çarı ben şu an H P'ye çevirsem on dört K canı her türlü görürüm. Ve ben C Z'de farm atarken tam olarak pozisyonum şu şekilde oluyor. sekiz K canla P K atıyorum. bin iki yüz otuz beş defansım var. Tabii şu anda Half Moon Legend var. altmış beş defans veriyor bu. Ben bunu Gunmed yaptığım zaman bin iki yüze yakın defansım, üç K'ya yakın A P'm, sekiz K'ya yakın canım var. Yani beni bir asasın gelip tekleme ihtimali yüzde sıfır. Oyunun en sağlam asasını getir, bu çarı şu an tekleyemez. Zaten ben asasın geldiğini hissederim çok rahatlıkla alttan vesaire. Hemen neckimi, kalkanımı zaten takarım. Beni sittin sene iki asas bile tekleyemez. Çünkü defansif bir oyuncuyum. Ben rahat rahat farmımı atarım. O adamlar beni kesemeyeceğini anlayınca ya benimle savaşmayı bırakıp uzarlar ya da karşılıklı olarak bütün gün savaşırız. O yüzden defansif oynamanın en büyük faydalarından birisi sizi hayatta bırakmasıdır. Yani hayatta kaldığınızda zaten paranızı da kasarsınız, savaşmaya imkanınız da olur. Ama ben görüyorum kimi zaman arkadaşlarımız beş K canla falan geziyorlar. Bu kesinlikle kabul edilebilir bir şey değildir. int B P için söylüyorum. Çünkü int B P elit bir çar zaten. Ben bu yüzden sürekli olarak yedi Smite Hammer'la bu oyun oynanmaz vesaire diyorum. Bizim aslında şu anda kendi serimizde yaptığımız gerçekten takdire şayan bir hareket. Kendi serimiz olduğumuz için söylemiyorum. Bunu bir başkası da yapsaydı aynı cümleyi kullanırdım. Çünkü sıfırdan int B P yapmak gerçekten emek isteyen bir iş. Zor bir iş, sabır gerektiren bir iş. İlerleyen zamanlarda item yaptığımızda aradaki farkı anlayacaksınız. Güle oynaya farm atacağız. Ama şu anda mesela hala çırpınıyoruz. O yüzden int B P'ye başlarken bütçenizi belirleyin. Oyunu ne amaçla oynadığınıza karar verin. O şekilde başlayın. Hani kimseyi ben benim serimi izleyerek mağdur etmek istemiyorum. Bunu bir sorumluluk biliyorum. Sonrasında çünkü bana söylüyorlar işte senin yüzünden item fiyatları şu oldu. Senin yüzünden herkes int B P oldu. Benim yüzümden olmayın. Gerçekten oynamak istiyorsanız, keyif alıyorsanız tabii ki oynayın.
Ama düşük bütçeyle oynadığınız zaman sonuçların neler olacağını ben önceden uyarayım ki siz bunu bilerek başlayın. Hatta en kötüsünü bilerek başlayın. Belki ben biraz abartıyor bile olabilirim. Ama en azından siz bunları bilirseniz, ha tamam ben zaten bunu biliyordum, bu şartlar altında zaten oynamayı kabul etmiştim ve oynayacağım diyebilirsiniz. Böylelikle hem ben kendi üzerimde sorumluluk hissetmem hem de sizler pişman olup dizdiğiniz çarı tekrardan bozmak zorunda kalmazsınız. Zaten bu rehberi yapma amacım da aslında hem int B P hakkında yanlış bilinen doğruları anlatmak, hem kendi fikirlerim ve oyun tarzımı sizlere anlatmak, hem de benim gibi düşünenlere verebileceğim en iyi önerileri vermek. Bu arada üzerine konuşulacak daha çok fazla konu var. Yani gerçekten ben burada gereksiz bahsettiğim bütün konuları çıkartıyorum. Hatta montajda belki de bundan birçoğunu kırptım ve kestim. Ama eğer merak ettiğiniz bir konu olursa, sormak istediğiniz bir sorular varsa muhakkak yorumlarda belirtin. Gerekirse bu videonun ikincisini yaparız. Yahut S T R ve int ile arasındaki farkları anlatırız. Ya da S T R B P'yi anlatırız doğrudan. Hani ben bütün joblara zaten hakimim ve bildiğim kadarını, tecrübe ettiğim kadarını bilmeyen dostlarımıza seve seve anlatırım. Siz yeter ki bir şeyler öğrenmek istediğinizi belirtin ya da izlemek istediğinizi söyleyin. Benim için bunları yapmak çocuk oyuncağı. Arada böyle sohbet tadında videolar benim de çok hoşuma gidiyor açıkçası. Birazcık o serinin stresinden uzaklaşmış oluyoruz. Lafı daha fazla uzatmayalım dostlarım. int B P kabaca bu şekildeydi. Stat'tan skill dizilimine, itemlerine, defansif, agresif nasıl oynanacağına her şeyine değindik. Benim aklıma şu anda bahsedecek farklı bir şey gelmiyor. Sizler eğer sorularınız varsa aynı şekilde yorumlarda belirtebilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum dostlarım. Umarım keyif almışsınızdır. Önümüzdeki rehber videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın dostlar.